Efendim merhabalar efendim, saygılar sevgiler. Şimdi sizinle beraber yayınlanan Skibidi evreninin artık detaylı inceleme ve teori videosuna geçeceğiz. Videoyu izlerken bölümleri göstereceğim ve onları anlatacağım. Detaylı incelemede, teori videosunda ise sonraki bölümde neler olabilir anlatacağız. Arkadan da e, video oynayacak her zaman olduğu gibi. Videoya başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız efendim. Bunlar çok değerli bizler için. Like atıp yorum atmayı da ihmal etmeyiniz. Aynı şeyi söyledim gerçi ama bunlar da bizim için önemli. Yorumlarınızı gerçekten önem veriyoruz, okuyoruz, bakıyoruz diyelim. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. Şimdi ilk detaylar burada başlıyor. Burada T V'lerin e, full episode'dan önceki DaFuq şey eklemişti buraya, biliyorsunuz. T V'ler çok sert konuşuyordu. E, bizimkileri adeta kullanılacak bir alet gibi görüyordu. Onları boş yerin, sonuçlar daha önemli, örnekler daha önemli, konuşamadım. Örnekler daha önemli. Bu aptallar için, bu çöpler için üzülmeye bırak falan filan diyordu. Full episode'de bu kalkmış. Çünkü büyük bir ihtimalle tepki geldi ya da kitle tarafından beğenilmedi. Çünkü en büyük kaybı kameralar ve diğerleri verirken T V'lerin sadece ortaya çıkıp sağa sola bir şeyler al almaya gitmesi ve bu yetmiyormuş gibi. Bir de kalkıp bizimkilerle beraber bizimkilere böyle aşağılık bir şekilde davranmaları ve kendilerini üstte görmeleri kitleye rahatsız etmiş olacak ki ya da DaFuq'ın beklediği şeyi bulamadığı için o sesleri tamamen kaldırmış durumda. Burada işte bu aptallar için üzülmeye, bu çöpler için üzülmeye e, örnekler daha önemli, gitmemiz gerekiyor falan filan diye konuşuyorlardı. Burada bu konuşmaların hepsi e, kalkmış durumda. İkinci detay yine aynı bölümde olduğu için buradan devam ediyorum. Gördüğünüz üzere T V'ler buradan gelip e, yok edilen astroların e, bıdıklarını, gövdelerini, mekanizmalarını alıp gidiyorlar. T V Woman burada üzgün ama yapacak bir şey yok. Buradaki T V'lerin bir planı vardı. Tabii ki bizimkiler burada sadece piyon görevi gördü arkadaşlar. Ön safa sürülen, gözden çıkartılabilen değersiz bir şey diyelim. Asker demek yanlış olur. Askere değersiz demek yanlış olur. Değersiz bir bıdık, bıdık diyeyim yani. Bakın şu astronun yüzü, kafa burada kalmış. T V'lerin buradaki tek amacı e, piyonları ön safa sürüp E, onlarla beraber bıdık düşmanları karşılaştırıp e, artık düşenlerin malzemelerini alıp, örnekleri alıp götürmek ve o teknolojilerin üzerinde çalışıp e, daha üstün bir şey üretmek. Bir yandan iyi bir şey, diğer yandan kötü bir şey. Çünkü kötü olan yanı e, kötü bir imaj oluşturuyor. Bir, iki, e, ittifaklar arasındaki güven sarsılıyor. Üç de daha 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 kötü bir imaj sağlıyor ne yazık ki. Hani kötü adam formunda şu anda T V'ler var. Bir numarada kötü adam T V'ler diye görünüyor. İkinci iyi tarafı da ise Astrolardan aldıkları bu teknolojiler gerçekten de işe yarar bir şeyde kullanabilmeleri. Hani e, zor kararları güçlü iradeye sahip olanlar verir ya, Thanos'un güçlü, güzel bir lafı, lafından biri, en güçlü, en zor kararlar en güçlü iradeye sahip olanlar verir. T V'ler bunun farkında, hani bunların normal yollarla yenemeyeceklerinin gayet farkındalar. O yüzden düşmanın silahını düşmana karşı kullanmaları tek E, çözüm diye görüyorlar muhtemelen ve bu yüzden bu bıdıkları toplayıp götürüp üzerine çalışıp öğrenmeye çalışıyorlar gibi bir şey ama bu T V'lerin kötü olduğunu ne yazık ki değiştirmiyor. Çünkü e, T V'ler çıktı çıkalı ben e, eski kanalda da ve bu kanalda da ne demiştim ben size? T V'lerde yolunda gitmeyen bir şey var. Bunlar bana kötü aura veriyor. Bunlardan şüpheleniyorum demiştim ve gün geçtikçe de kötü karakterleri bir tık daha ön plana çıkmaya başladı. T V'ler arasında kötü olmayan iki kişi var bence. Biri Titan T V Man, ikisi de bizim şu pofuduk Titan, Titan diyorum, T V Woman. Diğerlerine, aa, diğerlerinde e, elektrik alamıyorum ne yazık ki. Devam edelim. Önemli bir detay da hemen şurada arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. E, bakın tam şurada e, birazdan gelecek. Hop, bum. Bu sandalye yeşil ışıkla gelip bizimkilere yardım ediyor biliyorsunuz. Biz bunu e, glitch tuvalet sanmıştık. Ama yeşil ışıkla ve dikkatli bir şekilde baktığımız zaman bunun o etrafta gezinen sandalye olduğunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Peki ne alaka? Yani sandalye ne alaka bize yardım ediyor? Bu sandalye üzerinde biraz konuşmamız gerekecek. Çünkü detaylı incelemede bu bölümde gerçekten çok fazla detay yok. iki üç tane bölüm hariç gerçekten çok fazla detay yok. E, kimisi bu sandalyeye Secret Agent yani DaFuq diyor. Serinin içindeki DaFuq'tan bahsediyor. Kimisi DaFuq'ın simp olan karşılığı diyor. Kimisi yetmiş yedinci bölümde gösterilecek olan ve serinin en önemli karakteri olarak görülecek olan bıdık diyor. Yani bu sandalyenin üzerinde e, kimin olduğu bir e, muamma. Ama yeşil ışık yayması Secret Agent tarafını gösteriyor ve bize yardım etmesi çok ilginç. Çünkü, çünkü Secret Agent şimdiye kadar bize yardım etmedi ufak tefek şeyler dışında ve yaptığı şeyler de tamamen kendi çıkarı içinde arkadaşlar. Hani şimdi burada da mı kendi çıkarı için bir şeyler yapıyor? Mümkün. Ama çok daha önceki bölümlerde de kendi çıkarı için bir şeyler yapmıştı ve çok daha önceki bölümlerde de bize yardım ederler, yardım edebilirdi. Bir arkadaş, bazı arkadaşlar diyor ki e, işte ortak bir düşman geldiği için bize yardım ediyor. Astrolar geldiği için. Hayır, daha önce de astrolar vardı. Ama bize yardım etmemişti. Et, ettiğini sandığımız noktalarda ise tamamen kendi çıkarı içindi. Burada nasıl bir çıkar bekliyor bilmiyorum. Tabii ki bu Secret Agent'sa ona dayanarak konuşuyoruz. Nasıl bir çıkar bekliyoruz buradan bilmiyoruz ne yazık ki. Gerçekten merak ediyoruz. Son birkaç bölümdür gizli saklı yerlere çıkıp bize görünen bu tip acaba yetmiş yedide karşımıza kim olarak çıkacak ve DaFuq'ın dediğine göre serinin en önemli bıdığı olacak. Bakın bölümün ya da episodunun demiyorum, Skibidi Tuvalet'in tamamının, Skibidi Tuvalet evreninin en önemli karakteri olacak deniyor. Ve bu karakter e, gerçekten sağlam bıdıklı bir yere oturacak gibi görünüyor. Bu bölümde görülen kadın karakteri o karakter sanmıştık ama yanıldığımızı anladık. yetmiş yedinci bölümde çıkacakmış o karakter. Bakalım. Dinleyin. Bak bu full episode'da çıktı. Şu sesi dinleyin. Bakın. Şu bağırma sesi kadına ait arkadaşlar. Kadın şimdi yaklaştığımız zaman da öyle bağırıyor. Böylesi bir bağırma sesi çok ilginç. Kadın hakkında birkaç tane daha e, bilgim ve teorim olacak. Onları size söyleyeceğim. Bu Skibi'lerde oldukça e, tuhaf, güçlü Bakın şu bağırma sesi yine kadına ait. Bu skibiler de oldukça e, tuhaf şeye sahip. Bir daha önce görmediğimiz skibiler bu son bölümlerde göründüler. Bakın e, arkalarında kocaman bir çevre dairesel bir şey var. E, oldukça güçlüler, oldukça e, tehlikeliler, cüsseleri iri ve e, doğrudan düşes, yani imparatoriçe mi desek onu bu kadına, kraliçe diyelim şimdi, tabi öyle mi bilmiyoruz ama geçici olarak öyle diyelim. Kraliçe bıdığından emir alıyorlar gibi görünüyor. Ama kraliçe bıdığı da birini dinliyor gibi görünüyor. O yüzden kraliçe biraz güçlü bir söz. Biz buna düşes diyelim. Düşes'te kalsın. Zaten güncel adı düşes'ti. Yani şu tipler oldukça önemli. Detaylı inceleme konusunda sona yaklaşıyoruz. Çünkü burada daha fazla bir şey yok. Şimdi buradaki konu şu. Kadını görüyor şu çocuk. Sanırım artık hani yolun sonuna geldiğini kabul ediyor da mı teslim oluyor? Ben bunun yerinde olsaydım meğer durum bu noktada teslim olup böyle acı dolu bir ölümden ziyade kafama sıkardım. Net sıkardım bu arada. Hani kendi işimi kendim bitirirdim. Hani şöyle bir ölüme gitmektense, yani şöyle bir ölüme gitmektense kendi işimi kendim bitirirdim büyük bir ihtimalle. Düşes de burada gördük. Şimdi bu düşes var, hepsi teslim oluyor yani ne yapsınlar? Bu düşes konusunda konuşmamız gereken birkaç tane şey var. Şimdi şöyle bir yaklaşalım, bir bakalım. Düşesle karşı karşıya gelelim. Şimdi ben buraya e, düşesin eski haliyle şimdiki halini resim olarak korum. Bakın bu e, şimdi bir tane daha resim koyuyorum buraya. E, şeyden neydi o oyunun adı? Hola. Oyunun adına baktım. Hola dörtten Cortana. Hola dörtten Cortana'dan esinlenerek yapılmış. E, Dafak e, videonun altında linkini paylaşmış deniliyor. Bundan önce, bundan önce Cortana'dan önce resmini paylaştığım e, Evelyn karakterinin birebir aynısıydı. Eski resimden e, kadının yüzüne de bakarsanız çenesinde falan filan o işaretlerin, dövmelerin, lekelerin tıpatıp aynısını Evelynn'a Evelynn'de olduğunu göreceksiniz. Çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Yani bu karakter doğrudan Evelynn'dan şey yapılmıştı, esinlenerek yapılmıştı. Daha öncesinde ben e, Lilith e, karakterine atıf yapmıştım. E, kan ve vahşet temasında Lilith karakterine atıf, atıf yapmıştım. Ama Evelynn'in tıpatıp aynısı olduğu için onda karar kılmıştık. Ama yenilenen versiyonuyla, çünkü bu full episode'da sağ tarafındaki saçı gidiyor. Saçı arkaya katlanıyor daha doğrusu, ama diğerini ben daha çok beğenmiştim. Saçı arkaya katlanıyor. Eli, eli yüzü biraz toparlanıyor. Eli, lekeler biraz azalıyor. Belirli yerlerde lekeler çıkıyor. Onun dışında e, yüzünde pek bir şey olmuyor. Yani DaFuq full episode'da bu kızın elini yüzüne biraz temizlemiş ve çeki düzen vermiş gibi görünüyor. Ama eski hali daha iyiydi sanki. Çoğu kişi de bu halini beğenmemiş falan filan. Ama işte böyle tasarlanmış, böyle çıktı karşımıza. Bunun için yapacak bir şeyimiz yok. Bu yenilenen, yenilenen full episode'da da tabii ki Birkaç tane şey var. Şurada kadının sesleri vardı falan filan. Onlar da gitmiş ve e, leaklerde gelen şu kol arkadaşlar. Bu kolu canlı yayında da tartışmıştık. Kimi Titan Red'in koru dedi, kimi e, Astro dedi, kimi başka bir şey dedi, ben başka bir şey dedim. Hepimiz göt olduk. Kusura bakmayın. <laughs> Bu düşesin kolu çıktı bu tamamen. Ama çok güzel bir e, şey gösterdiği için yani hepimiz şaşırmıştık. Bu da bu ne, neye benziyor? Çünkü etrafında başka hiçbir şey görünmemişti. Karanlık olarak DaFuq onu dizayn ettiği için gerçekten güzel bir görüntü çıkmıştı ortaya. O yüzden hepimiz göt olduk. Olmaya da razıydık çünkü canlı yayında da söylemiştik. E, bu bıdık düşesin kolu olarak karşımıza çıktı. Biliyorsunuz burada çocuğu parçaladıktan sonra normalde e, kadının yüzüne doğru beyaz bir sıvı sperm fışkırıyordu. Yani hepimiz yetişkin insanlarız. Anlayın yani ne olduğunu. E, ama büyük bir ihtimalle yine tepki gelmesinden sonra ya da DaFuq onu bilerek yaptı diyorlar. Bu tamamen kalktı ve normal bir şey olarak karşımıza çıktı. Burada ha şey diyor, bir saniye. E, there's nothing you can do. Yapabileceğin hiçbir şey yok diyor burada. Ama benim e, aklıma takılan e, önemli bir şey var bu kadınla ilgili. Şimdiki savaş sahnelerini izledikten sonra kadının kadınla ilgili önemli bir detay sunmak istiyorum size. Come here witch. Buraya gel sürtük <laughs> diyor. Sanırım bunu tanıyorlar. Bilmiyorum. Skibiler bunu tanıyor mu yoksa biliyor mu emin değiliz ama. Ee, burada şeytanlaşıyor. Tamamen şeytanlaşıyor. Bu normal bölümde bu yoktu. Sadece dönüp onu öldürüyordu. Ve sadece gözünden ve silahlarından ateş ediyordu. Şöyle şeytani bir çığlık, gözünden ağzından ateş diye bir şey yoktu. Normal episode'da da DaFuq bayağı bunu kötü karaktere doğru yatırmış, şeytanlaştırmış yani. Çığlık attı ve çığlığı buna döndü. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın şeytani formdan çıktıktan sonra yüzüne dikkat etmenizi istiyorum. Yani dokunsanız ağlayacak. Bak çok ciddiyim. Kalıbımı basarım. Dokunsan ağlayacak. O derece üzgün. Yani bunu artık ne desem, bunu istemeden mi yapıyor? Bunu zorlayan bir güç mü var? E, bunu e, buraya iten bir güdü mü var? Kontrol etmeyi beceremiyor mu? O güdüye girdiği zaman kontrolünü kaybedip savaşıyor. Bakın yani bilmiyorum. Yani dokunsan ağlayacak yani. O derece kötü kötü oluyor saldırıdan sonra ve bu bunun e, düşmana saldırıp böyle üzülen bir karakteri uzun bir süreden sonra görmemiştik. Ama işte ya böyle bilmiyoruz. Muhtemelen kapak resminde böyle yaparım. E, şunu alırım buraya da üzgün diye <laughs> yazarım. Bilmiyorum. Güzel bir fikir geldi aklıma. Yaparım herhalde öyle bir şeyler. Her neyse. Durum bu arkadaşlar ve şu e, tuvalet önemli. Bu tuvaletle ilgili de birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz bu tuvalet gördüğümüz ilk gibi e, astro tuvalet. E, astro tuvaletlerin ilk bize çıkıp saldırdığı an Titan kameramanın e, upgrade almış Titan kameramanın Red'i kurtarmak için büyük bir tank getiriyordu bizimkiler. Lazer tank, hatırlıyorsunuz değil mi? İskelet Skibi ışınlanıp çıkıp lazer tankın üstüne kusup öldürmüştü. O tank. O tankı getirdikleri bölümde çıktı bu. E, direkt teleport, direkt şeyden çıkıp large e, speaker'ı bık deyip öldürmüştü. Sonra e, şey, bizim şey yükselmişti. A, e, alfa alfa kameraman yükselip buna kafa tutmuştu ve tam onu ateş edecekken Titan kameraman yetişmişti ve ondan sonra kaçıp gitmişti. Astroların e, dünyaya gelişinden falandan filandan hepsinden bu e, ön planda duruyor. Bu kim? E, resimle bir arkadaş söyledi. Ha, hatırlayacak, hatırlarsanız e, diğer bölümlerde e, şeyin e, G-Man'in Skibi olduğu dönemi gösteren bir resim bulmuştuk. Shadow T V biliyor, hatırlayacaksınız o resmi. E, o resimde e, G-Man'in kafasında tıpkı bunun gibi bir e, şey vardı. Böyle taç mı desem artık, böyle bir şey vardı. Astro tarzı bir şey vardı. Bunda da var. Bu da demek oluyor ki bu yani tamamen farklı bir Astro. Diğerlerinden çok fazla öne çıkıyor. Ve burada diyor ki e, biri bizim iletişimimizi bozuyor e, diye Düşes de şu anda konuşuyor. Biri bizim iletişimimizi bozuyor. Titan'ı aramaya giden ekip kayboldu. Titan'ı takibe giden ekip kayboldu. Onlara bütün iletişimimizi kaybettik diyor burada. Katılmak istediğine emin misin diyor. Ama ne, neye katılacaklar? Bakın burada diyor ki katılmak istediğine emin misin? Peki neye katılacaklar? Bu katılım ne? Ne yapacaklar? Bu da tamamen büyük bir soru işareti. Ee, bakalım neler olacak. Bu, burada kadın da diyor ki e, ben bunu kesinlikle eminim, kaçırmıyorum. Ben bunu kaçırmıyorum diyor. Ve planlandığı gibi devam et deyip çekip gidiyor. Yani Düşes de böyle konuşabiliyorsa bu karakter kesinlikle çok önemli bir karakter. Bunu e, şey söylemişti. Ruby birkaç defa bahsetmişti bundan. Medik sınıfına giriyor. E, yardımcı bir karakter. Diğerlerine yardım ediyor. Geliyor gidiyor e, falan filan falan filan. Çok fazla işlevi var. Ama gerçek şeyi, kimliği ya da rütbe açısından bıdığı nedir onu ne yazık ki bilmiyoruz. Onu da öğrenmek için sabırsızlanıyoruz tabii ki ama E, bakıp göreceğiz efendim. Buradan aktarabileceklerim bu kadar. Tabii ki şunu unuttum sanmayın. iki kırkta onu kaçırdım, gözden kaçırdım ne yazık ki. Ben şurada size göstereyim. iki kırkta neredeydi o evde? Ha yok tabii bu full episode olduğu için böyle. Tam şurada şeylerin öldüğü sahnede. Durun bir saniye. Full episode olduğu için tabii ki. Şu sahnede. Arkada şey görünüyordu. Bakın şu sahnede e, normalde iki kırkta görünüyordu. Orada aklımda öyle kalmış. beş otuzda görünüyor. Full episode'da. Bu da son e, detaylı incelemenin son bıdığı olacak. Arkada e, evin içinde biri görünüyor. Mavi gömlek olduğu açık biri. Buna Male sıfır dokuz diyoruz. Çünkü Male sıfır dokuz mavi gömlekliydi hatırlayacağınız üzere.
Uzun bir aradan sonra Male sıfır dokuzu görmek tuhaf. Male e, Secret Agent olabilir mi? Olabilir. Yani Dafak olabilir mi? Olabilir ama daha çok Male sıfır dokuza andırıyor bize. Male sıfır dokuzu bu evrende uzun süre görmemiştik. Hatta hiç görmemiştik diyebiliriz. Bu oldukça beklenmedik bir olaydı. Şimdi ne olacak onu bilmiyoruz tabii ki. Detaylı incelemeden aktarabileceklerim bu kadar. Gözden kaçırdığım ya da atladığım bir şey varsa bana bildirmeyi lütfen unutmayınız. Şimdi video arkada oynasın. Şeye geçelim. Teori videosuna geçelim. Teori videosunda aktarmak istediğim birkaç tane bölüm var. Fazla bir şey yok. Birkaç tane aktarmak istediğim bölüm var. Bir, Düşes. Şimdi büyük bir karakter, büyük bir bölümde büyük bir karakter gördük. İkinci gelecek bölümde büyük karakterleri görmek yerine bir ara sahne göreceğimizi düşünüyorum. Bu ilk teorim. Çünkü her zaman böyle oluyor. Önemli ve büyük bir karakter ya da çok beklenen bir karakteri gördüğümüz zaman ikinci bölümde ya da devamında onu görmüyoruz. Ara bir sahne görüyoruz. Şehir temizliği, bir başka bir şey, bir base, bir bıdıkları, bir başka bir şeyini görüyoruz. Ee, yine ikinci bölümde tekrar Düşes'le devam etmek yerine başka bir şey göreceğimizi düşünüyorum. İkinci te- ikiye geçiyorum. İkinci teorim, birlik ekibinin durumunun ne olacağını görmek istiyorum ya da göreceğimizi düşünüyorum. Ne demek istiyorum? Ee, kamera, kameramanları, speakerları e, ve şeyleri görebiliriz. Diğer bıdıkları görebiliriz. Titanları görebiliriz. Mesela Red Titan ve Titan T V şu anda ne yapıyor? Titan kameramanın durumu ne? Bunlarla ilgili bilgi alabiliriz ve öğreniyoruz ki onları takip eden birlikler varmış. Ama o birlikler izini kaybettirmiş efendim. Üçüncü teorim ise e, detaylı incelemede söylediğimiz gibi biri onların sinyallerini e, bozuyormuş. Bakın birileri değil ya da bir şey değil. Someone, biri. Orada biri ibaresi var. Bu biri kim? Biri e, astroların iletişimini bozacak kadar güçlü bir teknolojiye sahip. Astroların birbirleriyle iletişimi, iletişimini engelleyecek kadar gelişmiş bilgiye ve e, tedbire ve şeye sahip, teknolojiye sahip. Düşünün yani astroların iletişiminizi bozuyorsunuz. Böyle güçlü bir teknolojiniz var. Bu kim? Kim olabilir bilmiyorum yani. Bize yardım eden a, Secret Agent olduğunu düşünmüyorum. O sandalye üzerinde oturan artık her kimse onun olduğunu düşünüyorum ben. Ona e, göre hareket edeceğim. Onu düşünüyorum ben. Ya da daha farklı, yani hiç görmediğimiz yeni bir ırk çıkabilir. Yeni bir e, birlik. Daha önce astroların elinden çok çekmiş yeni bir birlik çıkabilir. Onlar iletişimini bozan belki de G-Man'dir. Bilmiyorum. Dördüncü teorim ise eski bir tarafından bir şey görmeyi umuyorum. Yani G-Man tarafından bir şey görmeyi umuyorum. Uzun zaman oldu. Hala G-Man'i görmedik. Onun şu anki durumu nedir bilmiyorum. E, bir sonraki teorim, beşinci teorim. E, yine bölgelerin içinden G-Man ve diğerlerin bir arada çalıştığı bir bölge görebiliriz. E, çünkü şimdi T V'leri de gördük. T V'lerden bir bölüm göreceğimizi sanmıyorum ben. E, altıncı teorim ise düşük bir ihtimal ama belki düşeş ve diğerlerinden devam edebiliriz görüntüye. Böyle gidip bir yere dokunup oradan devam edebilirler. Bilmiyorum. Bu bölümden bir sonraki bölümü tahmin etmek hani gerçekten zor. Çünkü her biri her biri bir başka bir başka yere gitti. Ne olacağı konusu ise tamamen bir muamma. Ee, dediğim gibi beş altı tane teori, teori saydım. Hani ben e, direkt ikinci bölümün direkt Düşes tarafından değil de başka bir yerden başlayacağını öngörüsündeyim. Ama onun dışında ne olabileceği kesinlikle E, muamma. Belki direkt T V'lerin bölgesinden başlayabiliriz. Çünkü e, şu da olabilir. Kamera, speaker ve diğerleri artık T V'lerle beraber çalışmayacaktır. T V'lerle beraber bağlarını kopardığı, kopardıklarını gördüğümüz bir sahne de görebiliriz belki de. Çünkü bakın yani bize pislik gibi davranıyorlar. Bizi sadece kullanıyorlar. Sadece e, örnekleri alıyorlar. Hiçbir bize değer vermiyorlar. Bizi sürekli ellerin e, şey e, her zaman kendilerini üstte tutuyorlar. Bizi altta tutuyorlar. Ve her zaman bizi amacı, amaçlarına ulaştıktan sonra kenara atıyorlar. Kullanıp atıyorlar. Yani öyle söyleyebilirim. Böylesi bir ekip, ekiple ne kadar çalışabiliriz bilmiyoruz. Ve artık bizimkiler son sahnede e, gördüğünüz gibi şu son sahnesi size göstereyim. Şu son sahnede gördüğümüz gibi artık T-, bizim ekip de T V'lere gerekli olan cevabı veriyor. Ne demek istiyorum? Yani o kadar kayıp vermişler. Bakın şunlar kayıplara üzülüyorlar. Yani düşenlere üzülüyorlar. T V gelmiş buradan teknolojiyi oraya bırakıyor. Bunu inceleyin. İyice, iyice üzerinde çalışın diyor. Analiz, bunu iyice analiz edin diyor. İyice çalışın üzerinde diyor. Bırakıyor profesörlere, diğer özel kameralara falan bırakıyor. Bakın şuraya dikkat ederseniz e, e, şeyi Katie böyle ilk defa böyle görüyoruz. Gömlekli falan filan. E, şuraya dikkat ederseniz bakın gelip bilim adamı kamera ve general diyorduk şurada. General kameranın önüne astro teknolojisini koydu. Astro teknolojisini koydu ve bunu iyice analiz edin dedi. Ve gitti. Düşenler, yok edilenler, dostluklar, ittifaklar hiçbiri umurlarında değil. Sadece geldi, yapılması gerekeni yaptı. Yani bir emir verdi. Cevabını da aldı. Bakın ve burada çok tuhaf bir şey var. Hani hiç kımıldamıyor. Bakın hiç. Bu bir, bu bir meme de olabilir. Bak kocaman, kocaman masa attı. Sadece şöyle bir, bir gitti geldi. Gıdım kımıldamıyor. Yani T V'ler normal olmayabilir. Hani nedir bu bilmiyoruz. Bunlar çok tuhaf bıdıklar. Bunun hala ben Profesör T V olduğunu düşünüyorum. E, tedbirli kıyafet içinde Profesör T V olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim, bilmiyorum. Ama e, T V'si biraz farklı geldi. Artık burada bizimkiler de gerekli cevabı T V'lere veriyor. Hani artık diyor ki canınız cehenneme. Ka- ölen biziz, kaybeden biziz, yenilen biziz, düşen biziz. Bunlar sadece bıdıkları alıp alıp gidiyorlar. Yani bir sonraki teorim T V'lerin T V'lere karşı da bir önlem aldığımız artık görülebilir. Çünkü artık bunlara güvenemeyeceğiz. Burada da diyor ki T V diyor ki buna pişman olacaksınız. Resmen tehdit etti ve gitti. Şunlar da tedirgin oldu. Yani bunlara karşı çıkmak kolay mıydı? Şimdi ne yapacağız diyor. Yani kamera, general e, kamera ve scientist bilim adamı kamera burada. Yine bir bilim adamı var. Burada bizim bıdıkları görüyoruz. E, ta-, tamir. Bizim Katie. Burada bir bilim adamı daha, arkada normal bir kamera. E, önemli detaylardan biri de bu. Hani profes-, e, bıdığın, e, Plunger'ın şey bıdığı ve teori olarak bunun gözünden görme ihtimalimiz yüksek. Çünkü da, e, düşesin peşin, peşinden gideceğimiz bir bölümden ziyade ben e, T V'lerle bağ koparıp işleri kendi eline alan Katie'nin gözünden bir bölüm izlemeyi daha çok isterim. Ama ki çok e, yakın bir geçmişte Katie'nin gözünden zaten bir bölüm izlemiştik. Tekrar öyle bir şey yapar mıyız? Bu da tamamen bir e, muamma. Bunu da bilmiyoruz efendim diyelim ve böyle. Arkadaşlar sunabileceklerim bunlar. Bazı yerleri kaçırdım. Ee, şeyi Mail sıfır dokuzu gö- göstereceğim yer full episode olduğu için dakikasını karıştırdım, o yüzden oraya gitti. Son bölümü de böyle göstermiş olduk efendim. Gecenin on birinde elimden bu kadar geliyor arkadaşlar, kusura bakmayınız. Eğer gözümden kaçan, karıştırdığım, yanlış söylediğim bir yer varsa lütfen bana bildiriniz efendim. Ben şimdi bu videoyu editleyip izlenebilir bir hale getirmeye çalışacağım. Teşekkür ediyorum. Tekrar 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 teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyip zaman ayıranlara bir sonraki de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.